Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Şişko herifin hapishanesinden kaçacağız ama lavlı bir şekilde. Şişko herif o kadar çok şey osurmuş ki artık hapishane dayanamamış, lavlanmış. Ee, isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın ve hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Lav modu uzman. Uzman modu yani arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Çünkü çok uğraştım bunu yapmaya. Buradan nasıl geçecekmişiz? Galiba şuradan şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle buradan zıplayarak geçeceğiz arkadaşlar. Bu basit. Ay! Oy, ay, ay, tamam. Geçtik. Burada ne yapacağız? Oy, burası abi. Şuradan şöyle oy. Ay, burayı da geçtik. Şöyle bot diye şöyle buralara geçeceğiz arkadaşlar. Buradan da normal parkur yapacağız. Tamam, buralar kolaymış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi beş paramız var. Ah. Aa, buradan mı başlattı biz ya? Hayır, eski yere geri döneyim. Evet, geri döndüm. Şimdi şunu at. Ay, burayı da atladık. Şöyle böyle yapalım. Ee, nasıl olacak? Bu Huda. Ninja, ninja. Anam. Ne yapacağız? Ben niye buraya atladım ki? Hoppa. Ee, galiba şuradan şöyle gideceğiz. Lap. Bam. Ana. Aa! Hayır. Hayır. Olamaz. Evet arkadaşlar, geldik ve geçtik buraya da. Ve buraya atlıyoruz ve ne oluyor? Beri. Abi biz burayı nasıl geçeceğiz? Şaka maka biz burayı nasıl geçeceğiz? Hop hop hop. Hop hopa. Buradan böyle geçtik. Beri abi bizi görmesin. Abi Beri abi hızlı mı? Bekle bekle bekle. Beri abi hızlı mı? Ona bakacağız. Şöyle gelelim. Buradan da zıplayalım. Böyle. Böyle. Abi ya neyse, ben tekrar oraya geleyim. Evet, Beri abi büyük ihtimal burada bizi görecek. Ve bismillah. Abi oraya zıplanmıyor ama. Bekle, marketten bir şeyler alabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir şey parasıyla, oyun parasıyla. Şu an benim iki bin param var. iki bin para, iki bin para. üç bin beş yüz para. bin para. beş bin. iki bin beş yüz. iki bin alev kılıcı boya kutusu. Boya kutusu. Bu ne? Neyse. Alan. Anam oyun baka girdi. Allah kahretmesin ya.
Ya bir dur be kanka, bir dur be. Abi oyuna bug'a girdi ya arkadaşlar ya. Üf, bıktım ya. Niye oyuna bug'a girdi şimdi bu? Neyse. Oh, düzelttim arkadaşlar. Uf, düzeltemeseydim var ya, burayı baştan gelmek zorundaydım. Oyundan çık. He, şuradan zıplayacakmışız. Ben de oradan zıplamaya çalışıyorum. Bekle abi, beni görme sen. Lan dur abi ben. Lan! Ah! Lan ne yapıyorsun abi? Ben buradan nasıl gideceğim? İyi ki bizi buradan başlattı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Anam! Anam gelme. Deli olan. Uy, koş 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 koş. Lav olmuş burada durmaktan. Anam. Tamam tamam geçtik. Ya! Ah! Buradan gerisi yüzde yüz öldük. Hop. Hoppala cuppala, adamı böyle kandırırlar. Abim. Abim sen de yürü git. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Bismillah. Anam. Koş. Koş. Koş koş koş. Koş. Buraya zıpla. Buraya zıpla. Evet. Ne oldu? Kaldın öyle. Evet. Hop. Buradan da buraya zıpladık. Mükemmel bir atlayışla. Oo. Öf. Oo! Oyunum kastı, oyunum kastı. Oh. Buradan da zıpladık. Evet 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 geçtik. Geçtik geç. Oy, terimi sileyim şöyle. Buraya da geçtik. Abi. Aha zıpladık. Şu anda burada ne yapmamız gerekiyor? Burası kolaya benziyor. Ee, kolaya benzemiyor. <laughs> Aa, ne oldu lan? Bekle, çok terledim ya. Hop oba oba. Arkadaşlar vallahi her gün hava kırk beş derece. Yemin ediyorum ya. Bekle bakayım. Hoppa hoppa. Buradan da parkur yaparak. Hop, birinci şahsı mı alsam arkadaşlar modu? Birinci şahsı alsak daha şey oynarız. Çünkü heh, aynen. Böyle oynayalım. Aa, lava değersek ne olacak? Ah, Allah'tan değmedik, tamam. Şimdi birinci şahıstan çıkarım. Şöyle birinci şahıs oyun zar zor oynanır. Hayır hayır. Az daha çıkma tuşuna basıyordum la. Bekle, buradan iple mi gideceğiz? Oha. Uzman modu dediği bu. Oha, bir de bu ipin üstünden geçip, neyse ip kolay da. Baştan mı başlatıyorum bir de? Checkpointsiz baştan başlatıyor. Yuh. Harbiden abartmışsın beri oyunu. Harbiden abartmışsın bunu. Bismillah. Annem. Tam da ortasına cuk diye oturdu ya. Ya. Bir, iki, bekle. Ah bekle. Bak şöyle bir ayarlama yapacağım. Oo.
Bu çapraz gidiyor arkadaşlar. Bu çapraz gidiyor. Bismillah bismillah. Ya bağırarak gitmemek lazım abi. Bağırarak gitmemek lazım. Bağır, bağır, bağırdığım yerleri keseceğim. Hop. Bismillah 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 bismillah. Oh, geçtim tamam. Geçtim. Burada iplere tutunuyoruz. Şöyle hop. Bu hadi evet. Uf, sil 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 terleri sil. Hop. Abi ipim nerede olduğu gözükmüyor. İpin nerede olduğu gözükmüyor. Allah kahretmesin. Neyse ben oraya bir daha gelip gidiyorum. Arkadaşlar aynı yere tekrar geçtim ama şuradaki sopaya tabii birkaç kere yakalandım. Ama arkadaşlar on kere değil birkaç kere. Bu ne regen tamam. Buraya atlıyoruz gidiyoruz. Nasıl olacak bu iş? Aa güzelmiş lan top ya. Lan. Lan. Hey anladım. Oraya gelince atlayacağız. bir, iki, üç. Başlasın macera. Lan oğlum nasıl olacak bu iş? Bak oradan değil. Buradan yol düzelteceğiz. Yolu düzelteceğiz. Şimdi anladım. Yolu düzelteceğiz. Bir şey yapacağız. Orada tık tıklayacağız. Bekle. Hop. Yolu düzenle. Ya yolu düzenlesene. Kaç kere olacak? Ben yolu düzenleyip geliyorum. Evet. Bu son. Hadi. Evet. Lan hayır. Hayır. Aa. Arkadaşlar ben şey yaptım. Benim hasarım kapalı olduğu için iki saattir ben uğraşıyorum. Hasarımı en son kapattım. O zaman oldu. bir, iki, üç. Vuruyoruz bakın şimdi. Bom. Aa vuramadım. Belki de kırk yılda bir yaptım. Haydi bakalım. Bismillah. Hop. Vurdum. Ha vuramadım. Yanlış tuşa bastım. Allah kahretsin. Evet alıyoruz. Tuş, şu an tam elimin altında hop. Vurdum. Ha vuramadım. Nasıl olur ya? Hadi bakalım. Hayır nasıl vuramadım ya? Vurdum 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 vurdum. Ha hayır. Orada da vuracakmışız. Yuh. Orada da vuracakmış. Tamam. Bak. Geliyor şimdi. Geliyor. Hayır vuramadım ya. Bıktım ya. Bıktım abi, bu nasıl bir rezillik ya. Ben o kadar uzman değilim ki. Tamam vurduk. Bunu da vurduk. Lan ne oluyor? Anam. Oh sonunda oldu be. Checkpoint vardır inşallah burada. Şöyle hop zıpladık, hop zıpladık, hop zıpladık, hobalak. Şimdi ne yapacağız? Buradan gideceğiz. E, video devam ediyor değil mi? Lan lan. E, tamam devam ediyor da. Bu ne, ben hiç anlamadım.
Oo! Ben de geliyorum. Aa, lan lan lan. Abi böyle bir şanssızlık olamaz. Vallahi. E buraya bindik. Sonra ne yapacağız? He, buraya atlayacağız. Tamam. Allah kahretmesin oğlum, bu nasıl bir şans? Tamam, aynı yere tekrardan geldik. Sorun yok. Zıpla. Zıpla. Aynı hatayı tekrardan yaşamayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle hoppa. İksirimizi alıyoruz. Ram diye geçiyoruz. Tamam. Lan lan lan! Lan dur. Baştan başlama. Heh, tamam, buradan başlıyor. Lan. Oğlum orada boşluk. Hop. Tamam, bu kolay. Bu kolay. İnşallah kolaydır yani. Hop. Bu abi ortasına da koymazsın. Hoppa. Hopbalak bebelak devam üstü. Hoppa. Hop. Lan da. Hoppa. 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 Bu arkadaşın kaçıncı denemesi acaba? Lan lan gerizekalı. Oğlum hayatımda senin kadar gerizekalı bir insan görmedim ya. Niye itiyorsun beni? Öf, bıktım arkadaşlar ya. Vallahi diyorum bıktım ya. Neyse oraya tekrar geliyorum ben. Geldik şimdi. Arkadaşlar bu arada bir tane abonenizi alırım arkadaşlar. Lütfen aşağıda şöyle abone tuşu var. Okla çizerim. Lütfen o tuşa abone olun. Vallahi bu video bayağı uğraştım. Kaç dakika oldu? on dokuz dakikadır, yirmi dakikadır bu videoya uğraşıyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bir tuş sadece, bir tuş. Bir tuşla bana sadece destek oluyorsunuz. Ücretsiz. Lütfen. Çok uğraşıyorum. Şimdi buradan anam. Ne oluyor lan? Orada da mı merdiven var yoksa? Aynı merdivenden. Bekle, şu birinci şahıs modu almayacağız da. Bir, tamam. Burada aynı şeyler de var. Gelsin. Geldi. Nereye atlayacağız? Şuraya. Boing. Şimdi şuraya atlayacağız. Ondan sonra pervane yok. Şöyle gideceğiz. Ee, tamam. Kolay. Kolay. Hoppa. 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 Buradan da gidiyoruz. İnşallah bu bölümde normaldeki gibi bor yoktur. Şöyle şu. Aa! Abi şu bıktım. Şu yuvarlak bollar var ya, karakterim itiyor. Bıktım. Bıktım vallahi diyorum. Bayağı yaşadım yani o durumu. Hoppa. Şimdi ne yapacağız? Lan. Heh. Şu lambaya zıplayacağız sandığım kadarıyla. Ondan sonra bu şeye zıplayacağız.
Allah'tan şey boru yok. Hayır. Nereye gideceğiz şimdi? Şu tarafa gideceğiz büyük ihtimal. Burada zıplayacağız mı? Bu taraf. Neyse bir daha yaparız orayı. Oha, buradan başladık. Badı dedi bandon. Evet geldik arkadaşlar. Lütfen abone olun. Aa! Oraya nasıl gideceğiz arkadaşlar? Bekle. Bir daha inceleyeceğim orayı. Bu sefer durdurmayacağım, bekle. Ne şey yaptık. Ama bıktım. Bıktım. Biraz daha, bir tık daha yakına koysan ne olacak ya? Aa! Tamam. Geldik aynı yere. Şimdi geldik zurnanın zor olduğu yere. Tamam. Ne yapacağız şimdi biz burada? Asıl amacımız ne? Ben hiçbir şey anlamadım burada açıkçası. Yoksa biz buradan dümdüz mü gideceğiz? Doğru, o da var. Evet oğlum, dümdüz gidecekmişiz ya. Ama oğlum burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum ki. Oğlum lavların olduğu bir şey göremiyorum şu anda. Oğlum niye bu kadar karanlık yaptınız? Heh, tamam geçtim. Siz de hiçbir şey göremediniz büyük ihtimal. Tamam geçtik. Artık karanlık gitti. Şimdi inşallah bu videoda bir sorun olmaz. Da gö- gönderirim. Çünkü baya bir Roblox videosunda sorun oldu. Şimdi lan oğlum bu nasıl bir oyun? Tamam şuraya zıplayacağız. Tamam. Öyle yapmayacakmışız. Atladık. Ne yapacağız? Dümdüz gideceğiz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ee, ben böyle koşalım. Ben durdurayım. Geldik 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 sayın izleyiciler. Şu anda oyunun sonuna yaklaştık gibi hissediyorum. Şuradan atla. Evet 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 evet. Evet yavaş yavaş yavaş. Dikkatli. Acelemiz yok. Hatta buradan da git git ve atla. Ve oğlum nereye geldik lan? Hayır. Boss yok değil mi? Boss varsa biz var da boss yok, tamam. Boss Gel gelirse var ya ben altıma sıçarım. Anam anam anam. Şöyle gideceğiz buradan. Bam. Aha bot var. Bota bineceğiz galiba. Evet. Botta gidiyoruz arkadaşlar. İş yaptığında da oo, oo çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Botta çok hızlı gidiyoruz. Vay lan. Lan. Lan ne oldu? Ee, ne oldu? Yanlış oldu. Bir daha. Neredeyim lan ben? Ee, oradayım.
Hoppa. Şimdi buraya da geçtik. Çok kolay bir şekilde. Demek ki orada lava düşüyormuşuz arkadaşlar. Demek ki orada lava düşüyormuşuz. Aha burada da hayır hayır hayır. Sakın. Aha tamam. Uf, çok hızlı bir yol arkadaşlar burası, çok hızlı. Hadi bakalım. Anam anam anam. Aha geldik. Aha oyunun sonuna geldik lan. Bekle bakayım. Abi şu ince şeylerden bıktım artık. Koyma şu ince şeyleri ya. Aa, dur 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 dur. Birinci şahıs alalım mı arkadaşlar? Birinci şahıs alalım. Yoksa bin, bunlar bizi yok edecek. Finale geldik çünkü. Evet hadi. Hayır. Olamaz. Neredeyiz lan biz? He, buradayız tamam. İyi. Ben yine ben birinci şahıs moddan vazgeçtim. Çünkü fazla şey karakterin nerede olduğunu göremiyorsun. Tamam. Güvenli. Güvenli değil. Anam. Anam. Sakın. Atla atla atla. Tamam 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 tamam. Buradan da merdiven çıkıyoruz ve video kayıtta değil mi? Evet, evet kayıtta. Şimdi buradan böyle atlayacağız bildiğim kadarıyla, e, bildiğim kadarıyla diyorum. Sandığım kadarıyla. Buradan da inşallah düşmem, e, ölmem. E, bundan sonra o boruya mı atlayacağım daha? Hop. Anam. Lan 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 bekle. Ben bunu seçerim. Aa, dur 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 düşme düşme sakın. Checkpoint falan da yok. Tamam geldik. Finale geldik arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz? Oha, finalde parkur yapacakmışız. Bismillah, başladık parkura. Şu an önümü göremiyorum ya. Birazcık daha şey yapmamız lazım. Evet tamam oldu. Hoppa. Geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve o arkadaşlar fena fazla uğraştım. Abone olmayı unutmayın. Çok ücretsiz bir şey arkadaşlar. Hemen yanınızda göreceksiniz. Ücretsiz bir saniyelik bir şey yani. Şuradan hoppa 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 hoppa. Tamam oldu. Evet. Arkadaşlar finale geldik. Lan bu ne? Arkadaşlar finale geldik. Oyun bitecek. Bakalım. Vallahi de arkadaşlar oyun bitti. Havalanıyoruz gördüğümüz, gördüğünüz gibi bu helikopterimizle. Ve hapishaneden böylelikle kaçıyoruz arkadaşlar ve polis oluyoruz.
Ve arkadaşlar, lavlı bölümü de videosunu çektim. Like atmayı e, arkadaşlar fena fazla uğraştım bu lav bölümüne. O yüzden bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.